Şekil bir, şekil iki, şekil üçte özdeş dirençlerle kurulan devre parçalarının K L noktalar arasındaki eşdeğer dirençleri sırasıyla R bir, R iki ve R üçtür. Buna göre R bir, R iki, R üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Buralara R diyelim. Özdeş oldukları için. Dikkat ederseniz K'da bakın burası seri bağlı olduğu için iki R gelecek. Sonra iki R ile R birbirine paralel olduğu için şöyle yazabilirim bakın R biri. R bir eşittir iki R çarpı R bölü iki R artı R olarak yazabilirim. Buradan da yukarısı iki R kare. Aşağısı da üç R gelir. R'lerin bakın bir tanesiyle alttaki R gider. Burası da iki bölü üç R gelir. Bu R bir'di. Peki R iki ne olacak? Hemen ona da bakıyorum. Dikkat ederseniz burası paralel ve özdeş oldukları için burası R bölü iki olarak yazılabilir. Bir tanesinin değerinin direnç sayısına oranıdır. Burada da R ile R bölü iki seri oldukları için R artı R bölü iki olarak yazabilirim. Burası da üç R bölü iki gelir. Üçüncü şekle geldiğimde üçü de paralel. O zaman R üçü nasıl yazabilirim? Bir tanesinin değerinin direnç sayısına oranı şeklinde yazabilirim. Buna göre en büyük kimdir? R iki, sonra R bir ve en küçük de R üçtür. Cevabımız D seçeneğidir.